Samsun'daki tramvay kazasında yaralı sayısı 2'si ağır 26 oldu. Samsun'da bir tramvayın köprüde, önündeki arıza yapan tramvaya arkadan çarptığı kazada 2'si ağır 26 kişi yaralandı. Kaza, saat 09.40 sıralarında raylı sistem hattı İlkadım ve Canik ilçeleri sınırında bulunan Mert Irmağı Köprüsü'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Tekkeköy yönüne giden 5512 A numaralı tramvay, önünde arıza yapması sonucu duran 5509 A numaralı tramvaya duramayarak arkadan çarptı. Kaza, 112'ye bildirildi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Sert bir dokunuş, şu anda 10 tane yaralımız gözüküyor. Hayati tehlikesi olan şu anda bildiğimiz yok. Vatmanımız biraz daha ön tarafta oturan o yıkılan bölümünde Vatmanımızın biraz daha yarası mühim gözüküyor. Burada takip ediyoruz bir taraftan. Şu anda tespitler yapılıyor. Savcıyı bekliyoruz. Olay yeri inceleme ekipleri içeride çalışıyor. Arkasından da trenleri kaldırıp normal ray çalışmasına devam edecek. Büyük bir yani kaza diyebiliriz ama elhamdülillah şu anda ciddi anlamda bir hayati tehlike gözüken yaralımız gözükmüyor.
Başkanım, tekrarlamak gerekirse şu anda bir arıza yapan tramvayla diğer tramvay mı kaza yapmış oluyor?
Arkasından gelen evet. Öndeki arıza yapıyor, burada kalıyor. Arkadan gelen ona çarpıyor. Daha doğrusu sertçe dokunuyor.
Yani bir kafa kafaya çarpışma söz konusu değil burada.
Yok yok, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Kafa kafaya olsa çok daha büyük. Kafa kafaya olması da mümkün değil. Raylar bizim ayrı. Aynı hattan çalışmıyorlar. Ancak arkadan vurabilir. Ya da bizim işte vatmanlar hemzemin geçitlerde diğer otomobillerle ancak kaza yapabilirler. Karşı karşıya kaza bizim bu sistemde mümkün değil.
Öyle bilgi verildi sabahleyin, onun için.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet, geçmiş olsun arkadaşlar. Hepimize geçmiş olsun.
Dedim mi? Yok yok. Cep telefonu.
Sen grupta var mısın?
Abi bir kişi lazım ambulans ha.
Ambulans, polis, itfaiyenin haricinde kimse kalmasın. Ambulanslar haricinde boşaltalım ki çalışsın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Engelli aracıyla götürebiliriz.
Abi yok değil mi orada?
Kim var? Sen 2 dakika bırak da gel de.
Abi bizi bırakın lan.
Tamam. Araba şurada. Tamam. EB 250. Arkadaşlar.
Yolu açın.
Açın yolu.
Şu yolu açın.